Koçum, tamam. Bak ya. Oyuncular hazır değil mi?
Evet, hazır.
Hazır mı hepsi?
Ya.
Hadi. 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 Hadi koçum, yapacağız. Hadi. Oyuncuları al gel. Hadi.
Ramin!
Hadi.
Ramin!
Hadi. Al. Yavşama lan git.
Çocuklar hazır mı lan?
Nihat Bey, hiç merak etmeyin.
Hadi alın gelin.
Tamam.
Buyurun çocuklar.
Merhaba hocam.
Merhabalar, merhabalar. Merhaba, merhaba, merhaba. Merhabalar, merhaba. Hadi arkadaşlar. Hadi. Oğlum ne yapıyorsun? Arkadaşlar bakın. Bu sahne çok önemli. Anladınız mı? Hadi. Sana güveniyorum ben.
Sağ olun hocam, ben de.
Sana güveniyorum. Nazım, sana da güveniyorum. Sana da güveniyorum işte. Hadi.
Hocam biz ne yapacağımızı biliyoruz.
Hadi.
Biliyoruz, evet, biliyoruz hocam.
Evet.
Biz Ekber Bey'le tartışma yapıyoruz. Sonra da Erhan gibi Bey geliyor.
Evet. Evet, hadi. Hadi arkadaşlar.
Tamam, herkes.
Hazır olalım.
Şu dram sahnesinin son sahnesi değil mi?
Baştan alın siz.
Hocam bize güvenebilirsiniz, biz yapacağız, emin olun.
Tamam, tamam, anladım. Hadi. Ses. Ses.
Kayfullah ses.
Ses.
Ses. Hazır.
Kamera.
Hazır.
3, 2, 1, oyun.
Lanet olsun. O sensin. İtiraf et.
Değilim be. Değilim.
Yalan söylüyorsun.
<laughs> Sersemler. En başından beri bendim. Mehmet'i öldüren Nero şerefsiz benim.
Kestik.
Ne olacak?
Ekber, almıyorum. Yabancı bir kelime ama yapacağım. Tamam.
Tamam hocam, kusura bakmayın.
Tamam. Hadi. Hadi arkadaşlar.
Evet.
Ciddiyet lütfen. Evet, en baştan alalım. Hadi.
Hocam ben sizi çok seviyorum.
Tamam. Tamam. Ben de seni seviyorum. Tamam. Tamam hadi. Hadi. 3, 2, 1, kayıt.
Lanet olsun. O sensin. İtiraf et.
Değilim be. Değilim.
Yalan söylüyorsun.
<laughs> Sersemler. En başından beri bendim. Mehmet'i öldüren Nero şerefsiz benim.
Kestik.
Olmadı mı hocam?
Oğlum nere şerefsiz ne lan?
Şey hocam.
Arkadaşlar bakın. Bakın lütfen. Tam ciddiyet istiyorum sizden.
Tamam.
Makyaj. Bir baksana şunların bir saçına falan. Hadi.
Hocam benim belim kırıldı.
Tamam, senin belini düştüm. Gel bir tane.
Başlayalım hocam.
Hadi başla.
Tam hazırız. Bak, bu sefer olacak.
3, 2, 1, kayıt.
Lanet olsun. O sensin. İtiraf et.
Değilim be. Değilim.
Yalan söylüyorsun.
<laughs> Sersemler. En başından beri bendim. Mehmet'i öldürenler siz benim.
Kestik.
Olmaz mı hocam? Çıkıyor.
Oğlum niye böyle hızlı söylüyorsun?
Hocam normal söylüyorum. Tamam hocam. Bak bu sefer söz veriyorum, yapacağız hocam.
Lan ne oldu lan?
Hadi başlatalım arkadaşlar, hadi.
En baştan sokaktan.
Evet, evet, tokattan alalım.
Tokat, tokat.
Hadi, evet.
Tokat.
Evet. 3, 2, 1, kayıt.
Yalan söylüyorsun.
<laughs> Sersemler. En başından beri bendim. Mehmet'i öldüren... Ne siz benim.
Kestik.
Hocam yapamadım mı?
Hocam. Hocam tamam.
Hocam iyi misin?
Tamam sakin.
Hocam iyi misin?
Hocam, tamam otur. Tamam otur.
Sakin.
Tamam hocam.
Ya arkadaş bu ne biçim bir ses ya? Ne oluyor, çekmediniz mi hala?
Aa.
Ekber geç yerine. Çekmediniz mi hala ya?
Yapıyoruz Elmar Bey, yapıyoruz. Şu
Ya yeter artık bak, ben bu kadar para harcadım buraya. Kendime şort alamıyorum ya bunun yüzünden.
Tamam, tamam, tamam.
Hadi yapın şunu bak, 10 dakikam var senin.
Tamam, Tamam.
Tamam. Tamam.
Tamam. Anladım. Hadi, Hadi.
Hadi. Güzel olmuş ha.
Hadi, 3.
Şey,
Nasıl buldun?
Tokattan oğlum.
Ha?
Sessizlik. 3, 2, 1. Oyun.
Yalan söylüyorsun.
<laughs> Sersemler. En başından beri bendim. Mehmet'i öldüren... Ya
Hocam tamam sakin olun.
Onu yok hocam.
Hocam.
Evet.
Lan set parası çıkmıyor zaten.
Hocam. Ah, hocam ne oldu? Hocam, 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 hocam iyi misiniz?
Kameraya dalga geçiyor ya. Ağzıma yalnız.
Hocam,
Tamam ben yaparım ya. Kameraya dikkat ne olur tamam.
Güzel bu. Var ya gerçekten de var ya böyle.
Gerizekalı mısın?
Ah o ne?
Hocam
Hadi. Arkadaşlar bak. Bak.
Başka.
Canım olur.
Sakin sakin. Hocam götüm gitti be.
Oturun.
Hadi.
Hocam.
Ben de ya ben yapacağım ya.
Bak. Sen.
Ben zaten biz konservatuvarda konuşma sanatı tekniği öğreniyoruz. Ben yardımcı olayım.
Evet.
Buyurun. Bakın Ekber Bey gerçekten çok basit bir kelime. Nöroşirurjiyen diyeceksiniz.
O ters tutuyor.
Tamam mı? Şey yapın, hecayla gidelim. Bakın. Nö,
Abi yanlış.
Nö.
ro,
Ro.
şi,
Şi.
rür, jiyen.
Rür. Jiyen.
Nöroşirurjiyen.
Nöroloji Feyzallı.
Ne oluyor burada?
Sakin hocam. Ver bana, ver bana.
Ekin ne oluyor burada?
Tamam.
Ekin ne oluyor burada? Bana bak. Geç yerine.
Aman kameraya.
Ya arkadaş bak yengeniz. Ya Ekin. Arkadaş.
Tamam.
Ya ne oluyor burada?
Zıpla zıpla.
Ya hocam.
Ya 5 dakikan kaldı, yengem beni kesiyor içeride. Ne yapıyorsunuz siz?
Tamam.
Bak 5 dakikan kaldı.
Tamam.
Yapma hocam.
Tamam. Yapacağız yani orada. Tamam yapacağız.
Ama arıyor işte ha. Efendim. Ya arkadaş rola girememiş ya.
Şimdi.
Tamam bitiyor bak bitiyor. 5 dakikan var tamam.
Hocam ne yapayım?
Tamam hocam.
Merak etmeyin.
Yeni oyuncu.
Yapacağım. Hocam emanetten olumluluktan mı?
Nermin, saçımı düzeltir misin ne olur?
Ağlıyorlar oğlum ya. Ya bu salak hoca nerede?
Ya dediğim şekilde yapsana, dediğim şekilde. Bir öpeyim be hocam be. Bu kadar şey yapmışsın ona rağmen. Arada bir de yani bir öpeyim be hocam.
Ya uşaqlar normal normal.
Tamam.
3. Hadi.
En baştan mı?
Evet en başta.
Bu nereden kaydoldu?
Başladım hocam. Abi o kadar yakın tutmayacağım.
Hadi. 3. 2. Sesi balık mı tutuyor?
Ne yapıyor?
Balık mı?
Abi.
Ya balığı ne kadar tatlı söyledi ya.
Ne olur başlayalım hocam. Ağlıyorum.
Hadi evet.
Yoruldum.
Başlayalım.
Ya, Hocam yapmayın.
Başlayalım. Nihat iyi misin?
İyiyim.
Emoç. Emoç iyi misin? Tamam hocam pardon.
Ya lütfen. Ama Ekber Bey ama.
Hadi. 3, 2, 1, oyun.
Lanet olsun, o sensin. İtiraf et.
Benim ya benim benim. Yeter ya.
Oğlum ne yapıyor? Ya arkadaşlar.
Ya anlamıyorum ya.
Arkadaşlar kablo kırmayın.
Ya anlamıyorum ya. Ya tamam ne yapıyorum? Yapamıyorum ya. Başım. Abi öyle ya.
Oynamıyorum ben ya. Tüm sinirlerim bozuldu.
Ağlamayın, ben de ağlıyorum.
Susun siz. Allah Allah.
Hocam. Hocam. Hocam.
Lütfen hocam, lütfen.
Hocam 30 kefil pul vermişiz ona, salak mısınız?
Hocam.
Çekil sen.
Arkadaşlar bak. Bak Erhan'ım bak. Kurban oldum bak.
Tamam.
Bak bak.
Oğlum. Ya yeter be. Dilimde var bir kere gider
Hadi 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 yapacağız.
Bir ben bir ben
Bak bak.
Ya oğlum salak mısın? O öyle değil lan. Bak bir berber bir berbere gel beraber bir berber dükkanı açalım demiş.
Lan oğlum böyle söylüyorsun lan onu söyleyemiyorum lan.
Hocam kalkıyor. Hocam kalkıyor. Hocam.
Hocam.
Aa.
Lan oğlum niye ağlıyorsun?
Tamam hocam.
Ağladı hocam ya.
Ne oldu?
Yazık. Ne ağlıyorsunuz?
Lan Ekber niye ağlıyorsun lan?
Ya hocam benim ağlıyorsunuz ya.
Tamam tamam. Hadi hadi kalk.
Ya böyle bağırsanız yapamazdım ben ya.
Abi
Tamam tamam tamam.
Çekim
Tamam ben sana tamam.
Kolay
Tamam. Tamam tamam. Tamam. Hadi bak. Hadi. Hadi hadi bak bak. Ekberim bak. Bak. Bak.
Teşekkür
Tamam tamam. Bak. Nöro şirurjiyen. Anladın mı?
Kayıt.
Hocam merak etmeyin. Hocam burnunuz ne kadar estetik. Tamam hocam bana
Hadi. Bak.
Dört göz bana güven.
Nöro şirür. Nöro şirurjiyen.
Yalandan komedi.
Tamam hocam ben bana güvenin.
Tamam tamam hadi.
Söyle tamam.
Tamam hadi bir söyle.
Hocam kalk. Nero Zero is the fight the five.
Hocam tamam hocam geç şuraya. Geç şuraya. Hocam tamam sakin olun. Sakin olun.
Sakin. Sakin. Hadi bir daha daha alalım. Bir daha alalım.
Ya bakın arkadaşlar.
Hadi.
Bakın soğumayın yapacağız tamam mı?
3.
Güneşe olmaz mı?
Tamam hocam.
Tamam hocam.
Ya hocam eteğime su döküldü ya. Ya.
Hocam.
Hocam.
Bir daha alıyoruz.
Tokattan mı?
Evet, tokattan.
Tokattan.
3 3 2 1 oyun.
Yalan söylüyorsun!
Sersemler. En başından beri bendim. Mehmet'i öldüren Nörücü Adana'da kebap benim.
Sivas'ta köfte. Aç mısın oğlum sen?
Ya hocam çok acı. Nereden biliyorsun? Hocam.
Oğlum
Hocam bana hocam yapma.
Hocam. Hocam. Hocam bu sefer ne olur tamam.
Ya ne oluyor bir tane nöroşirurji demiyorum diye.
Vallahi dedi. Yemin ederim dedi. Yeminle dedi. Oğlum. Oğlum. Bütün burada baba dedi.
Hocam hocam söyleyeyim mi?
Evet.
Söyleyeyim mi?
Evet.
Benim biraz tikim var da hocam.
Söz.
Hadi. Hadi kurban oldum hadi. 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 Devam ediyoruz hadi. Sana güveniyorum koçum. Tamam yapacağım ben. Baştan alıyoruz hadi.
Lütfen ciddi.
Hocam her akşam ağzıma girdi.
Hadi.
Allah Allah.
3 2 1 kayıt.
Lanet olsun. O sensin. İtiraf et.
Değilim be. Değilim.
Yalan söylüyorsun.
Sersemler. En başından beri bendim. Mehmet'i öldüren...
Allah belanı versin. Sağlam ol.
Hocam.
Ya Allah belanı versin.
Hocam.
Yaşama. Çok yaşama.
Hocam.
Hocam.
Hocam bundan
Niye tutuyorsun?
Al bundan.
Bunu senin.
Yo yo yo.
Aa hocam bana yapabilirsiniz.
Hocam perukum düştü.
Ya ne oluyor arkadaş burada? Oğlum deli misiniz? Ne yapıyorsunuz? Geç yerine. Geç yerine. Salak geç yerine.
Ya paru Ya paru yap ya.
Bak son bir dakikam var. Ya geç lan yerine. Bak bir dakikam var. Çekerim fişi. Yapma bakalım bekliyorum.
Hocam.
Geç.
Şimdi bekleyin. Ben
Oğlum senin bir yerine sokarım. Başlayın. Hayır. Hadi. 3. Bak son şansını çekerim fişi.
2
Parmağı.
1 Oyun.
En baştan mı?
Hocam o neydi?
Sen başla.
Hayır. Hadi.
Buyurun.
Hadi. Kayıt.
Lanet olsun. O sensin. İtiraf et.
Değilim be. Değilim.
Yalan söylüyorsun.
Sersemler. En başından beri bendim. Mehmet'i öldüren Nurce Feyzi Five benim.
Kestik. Bu şov son şansındı.
Ya.
Çekiyorum işi bak, bitti.
Hocam, hocam, hocam siz başka
Ne
Yapıyorsun?
Siz bak.
Bitti bak. Hadi kapatın, hadi gidiyoruz hadi.
Abi
Kapatın.
Hocam neden bitti?
Bunun yerine ışık olmuş. Sen benim hayatımı bitirdin mi? Sen benim hayatımı bitirdin mi?
Ses onu çek gire.
Sen benim hayatımı bitirdin değil mi?
Ya hocam yeni bir hayat başlamaz.
Hocam.
Hocam iyi misiniz?
Hocam.
Hocam hocam ya.
Hocam! Hocam!
Abi
Hocam! Hocam! Hocam!
Hocam emek verdim yine paramı alamadım. Allah.
Hocam, hocam iyi misiniz?
Ya of ya sizin yüzünüzden paramı da alamadım.
Süni nəfəs ver.
Ya! Ya biri yardım etsin! Ne?
Lan hocayı öldür.
Ne şirşiye yok mu burada? Ne şirşiye yok mu?
Lan adam öldürdün, ne istiyorsun ya?
Ya ben ne yapayım ya? Salak sizin yüzünüzden hepsi.
Öptün mü?
Kameralara bak.
Oğlum sen ne kaydediyorsun lan? Adam ölsün ne yapacak?
Kartım oldu be.
Ben neden dövüyorum? Oo çok güzelmiş lan.
Arkadaşlar harikaydınız. Tebrik ediyorum her birinizi.